Ahmet Tav'dan hepinize merhabalar. Bugün Diyarbakır halkına Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesi hakkında görüşlerini sorduk.
Bu çok felaket bir şeydir ya. Türkiye felakete gidecek. Ne olacak? İyi bir şey değil yani ya. Çok kötü bir şey olur bizim için, Türkiye için.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunun sebebi nedir sizce?
Bunun sebebi bence hepsi iktidardır. Çünkü savaşta yanadır. Bir barış çözüm sürecini bozdular. Çözüm süreci olsaydı şimdi Türkiye başka olurdu. Şimdi Türkiye başka bir Türkiye olurdu. İşte adam bütün paraları savaşa harcıyor. Gece gündüz uçaklar, bombalar, toplar hep havadadır. Para dayanmıyor. Bir de rant var. Hem rant hem de her şey var yani. Onun için yani bu iktidar değişmesi lazım. Bu iktidarı hiç sevmiyoruz çünkü adam hep barış marış diye bir şey istemiyor. Sahada savaş, vurmak, öldürmek, yani ülkede ne bileyim her şey yapar yani. Vallahi bilmiyorum. Yani bu iktidarda hiç olmuyor. Yani kim buna verse insan değildir yani. <laughs> Yani ben bunu buna oy verenler ben diyeyim çok cahil insanlardır. Ya ya şeydir. Ne bileyim yani bu çıkarcıdırlar. Para için kendini satmışlar. Hep budur, başka bir şey yok. Vallahi ben diyeyim e, iktidar, bu iktidar kazansa dolar çok yükselir. Yani şimdi adam doları durdurmuş, şey için, seçim için durdurmuş. Seçimden sonra her şey yine iki kat, on kat olur yani. <laughs> Yine millet yanacak.
Yani
Derse. Yani bu kazansa, yine iktidar kazansa çok kötü olur. Yani çok her şey yüzde iki yüz yine olur. Yani şimdi üç senedir her şey yüzde bin oldu yani. Yani yüz liranın de, bir araba elli milyon değil, elli milyardı, şimdi olmuş üç dört milyar. Alt, yani görülmemiş bir şey. İyi insanlar, kendini tanıyan insanlar, kendini bilen insanlar bu iktidara oyunu vermez.
Tek sebebi Erdoğan abi. Hepsi Maliye Bakanı ile Erdoğan yüzünden. Ee, sürekli e, Türkiye'deki e, bizim fabrikalarımızı, bilmem e, malımızı, mülkümüzü satarak e, hep satıyor ülkeyi. Ondan sonra e, nasıl diyeyim size, sürekli e, nakit avans vererek, ondan sonra e, Merkez Bankası'ndaki paraları çekerek, çalarak öyle değer kaybediyoruz işte. Merkez Bankası şey yaptı, nakit avansı düşürdü. Ee, sürekli şey yapıyorlar. Mesela gerçekte olmayan bir para veriyorlar. E, kredi veriyorlar sürekli. İşte sırf bu yüzden kaybediyoruz. Sırf bu yüzden düşüyor işte. Daha dün yükselttiler. Yüzde üç faiz yükselttiler. İşte zengin olan daha da zengin oluyor. E, fakir olan da biz, yani vatandaş olarak daha da fakirleşiyoruz. Yani elimizden gelen bir şey yok. İnşallah düzelir.
Her şey belli ortada, her şey ortada bellidir.
Bir şey kalmamış ki. Hepsi bitirmişler, talan etmişler, hırsızlık yapmışlar. Hiçbir şey yok ortada. Bitirmişler, bir şey kalmamış. Artık ne yapsın? Bir kilo pirinç çıkmış yirmi beş lira, otuz lira, bir kilo buğday, e, arpa şey resmi, e, e, bulgur otuz lira, artık ne olsun? Artık millet can derdi, keçi can derdi, can da kasap verdi de keçi can derdi. Ne olacak artık? Bitmiş bir şey bırakmamışlar ki. Her şey bitmiş. Kredi çektim, bunun yarını var. Nasıl ödeyeceğim bir de o var. İşin öbür yüzü var. O önemli. Ha ben emekliyim, yedi lira, sekiz lira maaş alıyorum. Ee, <clears throat> kredi çektim beş lira oraya verin. Ne, ne, neyle geçireceğim, ne yapacağım? Neyle ne yapacağım? Bitmiş bir şey bırakmamışlar. Talan etmişler. Hepsi siyasi iktidardır. Başka ne olacak? Hepsi olur. Hepsi olur. Başka ne olur? İşin merkezi orası.
Zaten gittikçe kaybediyoruz. Bir şey kalmamış ki zaten. Gittikçe küçüğe doğru gidiyoruz da. Ondan sonra bir kere sandığa giden o ayrı, seçim kurulunda sandığa seçim kurulunda şeye giden o ayrı farklı çıkıyor. Niye farklı çıkıyor? Demek ki bir şeyler var da işte. Ya.
Yani seçimin ekonomiyle bağlantılı olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii canım. Gittikçe küçüğe doğru gidiyoruz da.
Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesini vatandaşlarımıza soruyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
E, elbette ki öyle hoş bir şey değil. Eğer bunlar zaten olmasaydı Edirne diyelim ki bir günde bin beş yüz kişi e, Edirne'ye e, giriş yapmıştı. Niye ki e, Türk parası doların karşısında kaybetmesiydi. Keşke bizim de bir zamanlar mesela dolarımız, paramız ne kadar değerliydi. Ama şimdi niye düşüktür? Sebep nedir ki? Bunu bizim büyükler arasında, bizim elimizdeki olan bir şey değil yani. Doğru mudur? Yani keşke bizim de paramız olsaydı. Adam Avrupa'da Türkiye'ye e, seyahata geliyor hanımıyla, çoluğu çocuğuyla bin T L harcasa bizim yirmi bin T L'mizdir. Eğer benim de öyle bir param değerli olsaydı ben de Avrupa'ya giderdim. E, ailemce giderim, tatil yapardım. Ama maalesef ki o yok. Değil orada Türkiye'de bile tatil yapamayız yani. Vallahi pek bankayla benim işim yoktur. Çünkü o faize girdiği için pek alakam yoktur. Ama kesinlikle muhakkak öyledir. Zaten eğer faizler düştüğü zaman adamları önce de hazırdılar. Evraklarını yapıyorlar. E, faizler düştüğü zaman o parayı çekip dolara çeviriyorlar. O zaman ne oluyor? Dolar da yükseliyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Başka bir şey bildiğim yok yani.
Ekonomi bitmiş, batmış, hiçbir şey ortada yok. Millet bir arabaya binemiyor zaten. Mazotun fiyat, litresini görüyorsun ne kadar orada yükselmiş ama bir biniyoruz, bir dakika sonra geri eve bırakıyoruz. İşimizi görüp bırakıyoruz yani gezemedik. Gençliğimizi yaşayamıyoruz.
Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesini nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Aslında bu bizim için, Türkiye için çok kötü yani. Çünkü bizim Türk liramız dolar karşısında bayağı değer kaybetti. Yani en örneğin bizim iki yüz lira bile yani yüz, yüz e, dolar değerinde yani bayağı şu an değersiz. Biz mesela ben örneğin arkadaşımla biz üniversite mezunuyuz yani atanamıyoruz. Yani taban ve K P S S puanları bayağı yüksek. Yani biz o K P S S puanını alsak bile yani şu anki devirde torpil lazım.
Yani onun saltanata biz yönelik şeyler yapıyoruz. Yani yapıyorlar aslında. Hani bunu yapan baştaki. Yani biz örneğin ilk turda bunu bitirmenin yönelik şeyler yaptık ama olmadı. Ha Allah'ın izniyle ikinci turda biz bunu bitireceğiz. Yani Türk lirası da zaten düşecek. Türk lirası bayağı dediğiniz gibi e, kaybetti, değer kaybetti. E, esnaflar zaten halleri ortada. E, çok kötü durumda. İnsanlar mesela gençler, biz çok zor durumdayız. Yani yaşanacak durumda değil artık Türkiye. Ben şahsi şöyle söyleyeyim, ikinci turdan sonra Erdoğan kazanırsa ben pasaportumu çıkarıp yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. Yani Türkiye'de yaşanılacak durumda değil. Yani şu anki Türkiye'nin parası değersiz olduğu için ben burada yaşanamıyorum. Ben inşaata çalışıyorum. Üniversite bitirmiş bir birey olarak inşaata çalışıyorum. Yani size sormalı aslında. Yani bir üniversite öğrencisi inşaata çalışır mı? Yani biz şu anda çalışıyoruz. Mecbur oradaki patronların sözleriyle, hakaretleriyle yani ailemize ekmek götürmenin peşindeyiz. Ama işte nereye kadar biz böyle sürüneceğiz? Yani bu iktidarın yani son bulması lazım. Yani hepimiz için böyle. Yani bir dur demenin zamanı geldi bence. Böyle.
Türk lirasının değer kaybetmesi sonucunda bankalar kredi vermeyi zorlaştırıyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Evet doğrudur. Mesela şu an mesela seçimlerde kredi nakitleri kapatmıştı aslında. Bu bayağı olay oldu bu birkaç gün. Şu an mesela bankalar yine bunu açtı. Sebebi aslında şöyle, millete para kalmadığı için millet kendini borca alıyor. Yani nakit alıyor. Nakit avans alıyor, kredi çekiyor. Bunun sebebi fakirlik sınırı bayağı yüksek. Yani acayip yüksek. Tabii ki de tek bir sebebi var. Yani yukarıdaki, baştaki Recep Tayyip Erdoğan. Biz her zaman da bunu dile getirdik. Her zaman da dile getireceğiz. Aslında yani iktidar saltanat şeklinde yaptığı için bu saltanata bence kendisi de farkında artık sonu geldiğini. Korkuyor, bayağı korkuyor. Yani korkunun ecele faydası yok bence. Hani yol yakınken bence kendisi de dönsün bu yoldan. Geliyoruz, çok güzel geliyoruz, kazanacağız.
Bu konu hakkında millet perişan. Yani dolar yükseldikçe A'dan Z'ye her şey pahalılaşıyor. Pahalılaşırsa Türk zaten Türk parasının değeri düşmüş. Gittikçe de çöp oluyor. Bu yüzden vatandaşların hepsi şu anda büyük bir sıkıntı yaşıyor. Hiçbir şey alamıyor evine. Mesela örnek ben bu sabah gitmişim. iki kilo peynir, bir kilo zeytin, bir kova yoğurt almışım altı yüz T L. Bir asgari ücretli bir insan, dört ay, dört tane nüfus sahibi olan bir insan nasıl geçimini sağlayacak? Yani sekiz bin beş yüz T L ile sen en az haftada bir, bunu yaparsan ayda eder dört defa. E, dört kere altı yirmi dört, dört, sadece iki bin dört yüz lirası peynir, zeytin, yoğurt. Hiç bu adam bir özel ihtiyacı olmayacak, bir hastası olmayacak. Hastaneye gidiyorsun, bin liranın altında zaten randevu anlamıyor devlet hastanesinde. Özel hastanede ise bin liranın altında hiçbir hastaneden çıkamıyorsun. Yani vatandaşların hali perişan.
Dolar yükseldikçe her şey yükseliyor ve bu da vatandaşa yansıyor. Vatandaşların hepsi perişan. Bu konuda bir önlem alınmasını istiyoruz. Çalıştığım yerde ben hak ediş alamıyorum. S S K borçlarım, vergi borçlarım hepsi birikmiş. Bankada hiçbir şekilde kredi kullandırtmıyor. Yani kendi adamların dışında şu anda banka hiçbir şekilde bir lira dahi vatandaşa para vermiyor. Reklamda falan gösteriyor işte bu kadar faiz, caiz fiyatlarla. Yok öyle bir şey kesinlikle. Yani millet çok perişan.
Valla Nebati daha iyi bilir. Herhalde o gözlerdeki ışıltı söndü. Her ne kadar dibin dibi yok derse de demek dibin dibi varmış. Daha da dibe doğru gidiyoruz. Ve bu sistem devam ettiği sürece herhalde artık e, bazı ülkelerde olduğu gibi markete çuvallarla gidip sakız alacağız yani. Çuvalla para götürüp bir sakız alacağız.
Yani dolar yükselmesi Türk lirasını bayağı bir etkiledi. Ekonomiyi de kötüye sürükledi. Ee, bu sonuçta bence <laughs> yani erken seçim <laughs> nasıl desem ekonominin düzelmesi lazım. <clears throat> Düzelmesi için de bence Cumhurbaşkanının <laughs> değişmesi lazım.
Yani ekonomi düzelmesini Cumhurbaşkanlığına falan bağlıyorsunuz.
Tabii ekonomi bence onu çok etkiliyor. Yani şu an yapamıyor, ha, sistemi oturamıyor, oturtamıyor. Türk lirası değer kaybediyor çaldıkları için. Çaldıkları için.
Serçava hatin, spas bo televizyona Amed T V. Rastî aborî wê gelek cêwaz e. Em bînin em bên sekî van kelûpela tiştê xwarinê pir biha bûne. Yani xelk nedikare tişta bikirin. Yani her dikanek her cêwaz e. Yani bazarek diye. Êk mesela dibêjit ev tişte sih lêra, êk dibêjit çil çila, êk dibêjit şêst. Yani medviya wek êk ban xelkek feqîrek da bişêt bixwe bazarê biket. Spasiya we.